Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben azıcık sanki arkadaşlar üşür gibi oldum. Oradan gelip de böyle biraz üşüyorum ara sıra. Hırka giydim incecik ama birazcık sanki havalar daha acıcık serin. Evet arkadaşlar. Zeliş bugün bakalım bu kadar yemeği yetiştirebilecek mi? Zeliş'in bugün menü çok ama çok kalabalık. Aslında çok değil, her zamanki yaptığım gibi ama böyle sanki hepsini bir arada çıkaracağım için şöyle mücverlerimi de yakmayayım. Dolma yapmıştım arkadaşlar. Bu dolmadan kalan kabak içlerini, bizde mücver çok seviliyor. Çok da yeniyor. Onun için ben tabii ki kabaklarımı hiç ziyan etmedim. Sizlere şöyle bugün göstereyim arkadaşlar menüyü. Şöyle mücverler yapılıyor zaten. Yaptım bir kısmını. Bakın harika. Köfte gibi. Pirinç ıslı arkadaşlar. Mücverim az kaldı. Bakın burada et kavurma var. Buharı gitmesin. Kavurma olacak. Burada da semizotu pişti, pişecek. Altını söndürmem gerekiyor. Onun pişti bile. Tenceresi değişecek. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü yemekler, salata yapılacak. Bakalım Zeliş daha neler yapacak neler. Bilmiyorum vallahi. Acaba dolapta ne yemeği var? Dolapta, inanın dolapta ne yemeği olduğunu bile unuttum şimdi. Dolma bitti. Bunlardan önce dolma vardı. Sanki biraz kuru fasulye var arkadaşlar. Başka da yemek yok. Evet evet, yok. Yoğurt, biber yoğurtlaması var. Hatta onu da short atmıştım. Başka da yemeğim yok. Böyle bazen ben de karıştırıyorum ne yemek olduğunu arkadaşlar. Çok sık ve çok yemek yapınca insan ne yediğini bile unutuyor bazen. Mücverler de çok yakmaya gelmez, böyle hemen acı olur. Onun için güzel kızartalım ve böyle hafif şey olsun. İşte arkadaşlar Zeliş'in ben hiç kabağı ziyan etmem. Mutlaka zeytinyağlı da olsa yaparım. Ama tabii ki bizim evde arkadaşlar mücver yeniyor. Karabiberli böyle bol içi sebzeli harika oluyor. Yanına da bir çay.
Şöyle hemen bir rendeliyorsunuz. Bir doğra. Ondan sonra kolay oluyor işleri zaten. Şöyle arkadaşlar. Hırkanın da şeyi, yakası durmuyor. Bakın ne kadar güzel değil mi? Böyle arkadaşlar mücveri yaptıktan sonra mücver olsun bizim evde, bir de çay olsun, başka hiçbir şey istemezler gerçekten. Yani severek yiyorlar. Herkes seviyor yani. Kabağın en güzel hali. Şöyle. Köfte gibi bir şey oluyor zaten kendileri. Bir iki tane kaldı. Sonra yemeklerimi hazırlayacağım. Şöyle kenara düşenler de yanıyor. Onları da atıyorum tabii ki. Döküleni. Domates salatası yapacağım. Onun içine de arkadaşlar çiğ semizotu doğruyorum. Çok güzel oluyor. Çiğ semizotu ekşisini domates salatasında harika oluyor. Siz de deneyin. Belki de yapıyorsunuzdur. Benden önce siz yaptınız belki de. Bana da mı söylemiyorsunuz arkadaşlar? O kadar güzel oluyor ki gerçekten. Bir şeye semizotunun şeyini çok seviyorum. Bu artık bir tane büyük falan olabilir. Spatula ile şöyle dökelim. Semizotunu ayıklarken hemen bunun da yeşilliğini doğradım. Dedim Zeliş gel. Nasıl olsa ocağın başındasın sen. Bunu da hallet. Şöyle uzun gene. İşte hiç de ziyan olmadı. Şu pişenleri alayım hemen onları yakmadan. Daha pişmemiş. En son mücverimi de koydum arkadaşlar. Ah, yanına ayranla da güzel oluyor ama tabii ki ben böyle hiç şeyim ayran çok kendi adıma diyorum. Yoğurtla da güzel olur. Benim tercihim çayla. Siz nasıl seviyorsanız onunla yapın.
Bir tane daha kaşık olacak. Gözlerim o kaşığı arıyor. Pişti. Şey, hamur kızartması gibi arkadaşlar. Çok da güzel, çok da güzel oluyor. Çok çok çok. Bakın şimdi çok az bir yağ koyayım. Tavadaki yağ bitti. Ziyan olmasın diye öyle denk getirdim arkadaşlar. Böyle. Bakın harika. Bu menü süper menü. Hadi bakalım çevireyim tek elimde seni ben. Çevirebilecek miyim? Hadi başaracaksın Zeliş. Çevirdim. Sen yaparsın dedim, kendime cesaretlendirdim. Ve çevirdim arkadaşlar. İşte böyle. Bunu bu tarafa koymamam gerekiyor. Pirincimiz de ıslı. Burada semizotu pişti arkadaşlar. Bunun büyük tenceresinden ben pişirdiğim tencerede hiçbir zaman yemeği bırakmıyorum. Onu boş değiştireceğim. Et de biraz suyunu çeksin. Bir güzel kavrulacak. Burada da semizotunun yeşillikleri çoban salataya doğranacak. Etimize de bir bakalım. Biraz daha suyu çekmesi gerekiyor. Böyle iyice yağ şekline dönüşsün ve lezzetli olsun. Daha pişmedi bu, pişmedi. Sıcağıyla da pişer. Söndürüyorum arkadaşlar. İşte böyle siz neler yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Gelin beraber mücver yiyelim. Gelin beraber menüyü paylaşalım arkadaşlar. Hem bir kanalımı hem de yemeğimi beraber paylaşalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Al işte. Tavada sıçramasın en iyisi. Şöyle bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi Zeliş bütün menüyü tamamlasın. Zeliş'in şimdi arkadaşlar ne işleri var? İşleri var mı? Var. Şöyle alayım masanın üstüne hemen buraya hop. Birazcık banyoda işim var. Oraları yıkayacağım. Bu arada da etin kontrol altında olacak. Tavanın sıcağı yüzüme vuruyor inanın. Cam açık ama. Ondan sonra arkadaşlar pilavı yapacağım. Bakalım gün bizi nereye getirecek arkadaşlar. Bugünkü menüler böyle Zeliş yetiştirebilecek mi diye böyle bayağı bir telaşlandı. Şaka şaka, hiç telaşlanmadım. İnanın ki semizotunu şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Ben de çok açıkçası fazla karıştırmadım. Çünkü pirincini üstüne koyuyorum. Biraz piştikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Harika olmuş.
Zaten semizotu hafif bir yemek olduğu için doyurucu olmayacak. Çorba yerine geçecek. Şöyle. Ama gene yetecek mi Zeliş yemekler? Semizotu, et, pilav. İki evin yemeği olduğu için arkadaşlar yemekleri dengelemeye çalışıyorum. Neyin yanına neyi yapacağımı ve nasıl tüketileceği için. Pişirmek bir mesele, dengelemek bir başka mesele. Bakalım şeyin yanına, semizotunun yanına ne yapacağım? İkiye bölünecek yemekler. Onun için benim işim bayağı bir hesap kitap gerektiriyor bu yemekleri yapmak arkadaşlar. Çok yemek yapmak hesap işi. Ölçü işi de olabilir ama ölçü işinden de farklısı hesap işi. Çünkü iki eve yaptığınız zaman onu oraya bunu buraya hesap yapmanız gerekiyor. Daha karşıdan da bir şeyler var orada, kalabalık. Neyse arkadaşlar, devamını videonun göreceğiz inşallah. Devam edecek. İşte arkadaşlar, Zeliş sizden kısacık bir böyle küçücük bir reklam arası ayrıldı. Neler yaptı? Banyoyu yıkadım. Tabii ki ıslanıyorsunuz. Önce banyo, sonra da üst baş duş derken Zeliş bayağı bir vakit geçirdi arkadaşlar. Şöyle tenceremi boşalttım. Tabii ki semizotu o tencerede kalmadı. Eti de pişirdim, boşalttım tenceresini. Şöyle. Yani yemekler pişmiş mi deyip bakıp mutfağıma gelene böyle tertemiz ve mis gibi pişmiş tencerelerde yemeği. Burada da arkadaşlar bakın cezveye süt koydum. Bir yorgunluk kahvesi içeceğim. Nescafe içeceğim. Pilav için su koydum. Burada kaynıyor. İşte tencerelerimi yıkadım derken gerçi mutfağım temizdi ama şöyle arkadaşlar bakın harika salatayı da yaptım. Domates, salatalık, semizotu, göbek salatamı da yaptım. Şimdi sütü taşırmadan arkadaşlar hemen şurada bir kahvemizi hazırlayalım. Böyle Zeliş bir böyle bazen değil genelde kendim tek başıma olursam kesinlikle ve kesinlikle bir sütlü Nescafe çok güzel gidiyor arkadaşlar. Sade kızımınki sade olacak. Kendiminki sütlü. Şimdi hapşıracağım, korkmayın. Böyle sesli hapşırıyorum. Orada da kettle'da su kaynadı arkadaşlar. Şöyle hemen bir Nescafe içelim. Ben Nescafe'yi üçü, ikisi bir arada süt tozuyla çok mecbur kalırsam içerim. Onun dışında sütle içmeyi tercih ediyorum. Şöyle kızımla kendime bir kahve yapayım. O bir şey yemedi. Ona bisküvit de açacağım yanına. İşte böyle arkadaşlar. Sütü taşırmadan taşmasın. Kahvelerimizi içelim. Güzel oluyor aslında. Şöyle. Bunu tabağa bisküvit de koyayım. Onunki sade şekersiz olduğu için arkadaşlar yanında şey güzel olacaktır. Bir arada bir gözümde sütte ekmek bıçağını yıkamıştım. Şöyle hemen. Ha, burada açma yeri var ya. Şimdi ben onu bulabilirsem inşallah oradan açayım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Süt taşmasın. Sütümüzü taşırmadan şöyle kıza biraz bisküvit koyayım. Eşim ekmek almaya gitti. Ona da yaparım. O da bisküvitlü sever Nescafe'yi. Ama ben sade severim çünkü süt var içinde. Bisküvitle yemeyeceğim. Kızım ders çalışıyor o. Bisküvitle yesin. Bunlar da eşime kalsın. Şöyle arkadaşlar. Hemen onunkini koyalım. İşte böyle. Aman buharı çok tehlikeli. Telefona gitmesin. Kızımın kahvesi hazır. Üstte o üstte çalışıyor arkadaşlar. Onun için üst katta onun kahvesini vereceğim. Şimdi de kendi kahvemin sütünü söndürüp öyle gideceğim. Ki süt taşmasın. İşte sütüm de kaynadı zaten. Pastörize süt olduğu için arkadaşlar bu kadar ısınması yeterli. Şuraya şeyi koyayım. Ben gelene kadar bir taşım daha tekrar soğumasın. Şeyi kettle'ı bir kere daha açıyorum. Ben böyle çok kaynamış sudan seviyorum. Bunun üstüne ilave edeceğim. Şimdi şey kahveyi bırakıp geleyim arkadaşlar. Böyle önce hemen sütünü koyacağım. Ne kadar su alırsa. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Sütlü yapın kahvenizi. Kesinlikle süt tozu kullanmayın. Bakın şimdi bunun üstüne de su koyacağım. Biraz.
Şöyle kaymaklı kaymaklı bir kahve ve yanında da sohbet mükemmel olur. Oh, bunları da eşim için şöyle ayırayım. Bu da yesin gelince fırına gitti arkadaşlar. Şöyle bir kahve içelim beraber. Suyu da kaynadı. Pilavın suyunun altını söndüreyim. Kahvemi içeyim hemen de. Şimdi hapşırığım geldi. Demin beri tutuyorum. Hapşı! Ay, çok pardon. Aman Allah'ım, böyle bazen de hapşırmak güzel, hapşıramamak kötü. İşte arkadaşlar bakın, inanılmaz lezzetli ve güzel oldu. Şu görüntüye bakın. Salep gibi kahve. Sütün kaymağı da var. Daha ne olsun? İşte arkadaşlar, ayakta içmeyeyim ben kahvemi. Gelin sizlerle sohbet edelim, muhabbet edelim. Şöyle önümde de mücver var. Bakın, onları da kenara alayım. Zeliş de otursun arkadaşlar. Onun da canı var. Ara sıra, ara sıra oturabiliyorum ben de. Şöyle işleri bitirdikten sonra burada da yeşilliklerin bir kısmını ayıkladım. Dolaba koyulacak göbek var biraz. Hemen onu dolaba kaldıracağım. Ama işte arkadaşlar, böyle azıcık bir sohbet edelim, muhabbet edelim. Videolarımı arkadaşlar bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum. Videolarıma yorumlarım az geliyor. Lütfen sizlerden bir ricam var. Yorum atarsanız benim videolarıma, beğeni atarsanız sizlere teşekkür ederim. Bir de şey soracağım arkadaşlar. Soracağım değil, önerinizi alacağım. Videolarımın içeriğine bana içerik önerirseniz, mesela ben bu yönde gidiyorum, arkadaşlarımla da çekiyorum, maniler videosu da, yemek videosu da. Acaba diyorum arada değişik vloglar mı yapsam? Ne yapabilirim? Yapabilirim, komedi de yapabilirim ama sürekli olmayacağı için arkadaşlar, ben bir şey yaptığım zaman sürekli yapabileceğim bir şey yapmak istiyorum. Yaparım, ondan da sıkılmam. İki rolde de yaparım ama değişik planlarım var aslında. Zaman gösterecek inşallah.
Çok güzel kahve oldu arkadaşlar. Böyle içine bisküvitle de yiyebilirsiniz. Bakın. Finger bisküvit bulamadım markette. En sevdiğim finger bisküvit. Eti'nin maalesef yoktu. Petibör aldım. Ülker'in. Bu da güzel ama diğer bisküviti çok severim. Ben bisküvit normalde yemem. Ama yediğim zaman da onu severim. Balkon yıkanacak. Bitmez. Yemek pilavı da yapıp aşağısını yemeğini verdikten sonra arkadaşlar bir balkonu yıkarım. Ama balkonu yıkamak için önce oradaki etrafı bir kaldırmam lazım. Yukarıdan aşağı, camlardan, yerden aşağı çıkarıp çiçekler dolduğu için arkadaşlar önce çiçeklerin rafları yıkanması lazım. Oradaki işte çamaşır sepeti var, teli var. Patates soğan var balkonda. Pek de bir şey yok ama gene de kirleniyor. İşte böyle arkadaşlar. Yürüyüş yapıyoruz her gün. Ses yürüyüş vlogu attım. Kısa vlogtu ama bakmadım kaç izleme var. İzlemeler düşük arkadaşlar. Şimdi yaz geliyor. Daha da düşeceğini düşünüyorum. Gözüm dalıyor. Misafir geliyor. Ki gelir. Böyle arkadaşlar, video çok uzun olacak şimdi. Ben sohbet çok muhabbeti çok seviyorum ama bazen de uzun olabiliyor. Onun için biraz durduralım arkadaşlar. Sonra pilavı da yapayım. Zeliş. İşlere devam. Kahve de sıcak olduğu için zor içiliyor. Kupam da büyük. Ben bunu içene kadar arkadaşlar aslında eşimin şu anda asansörde ses de geliyor. Belki asansöre biner gelir. Beraber içeriz. Su tekrar kayn. O su kaynıyor. Benim kettle düğmesi atıyor arkadaşlar. Tekrar atıyor, tekrar kaynıyor. Bir daha atıyor, bir daha kaynıyor. Benim kettle benim gibi hiç durmuyor. Sürekli çalışıyor. Baksanıza inanın sular böyle. Dibinde de az su var. Allah bırakırsam akşama kadar kaynar bu. Neyse arkadaşlar biraz durdurayım. Evet arkadaşlar, pilav da pişti. Bakın pilavım tane tane oldu. Harika oldu çünkü sade pilav yaptım, şehriyeli yapmadım. Bu arada pazar alışverişi geldi. Diğerlerini yerleştirdim. Tek patlıcanlar kaldı şöyle. Pazar alışverişini de yerleştireceğim arkadaşlar.
Sizden acıcık kısa kısa ayrıldığım her an, her dakika bir iş yapıyorum. Kahvemi içtim tabii ki. Pilavımı yaptım, eşime kahve yaptım derken işte böyle arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadar oldu. Arada kahve de içeyim dedim. Hak ediyorum. O kadarını da hak ediyorum. Yorgunluk kahvesi de içtim bugün. Bazen ona bile zaman bulamıyorum arkadaşlar. Ya ben diyorum o iş bu iş bitireyim. Ya da diyorum sonra içerim. Bu aralar yaz gelirken belki daha çok içerim ama kışın çok kahve içtiğim söylenemez. Aslında sıcak havalarda içilmiyor ama ben de sıcak havalarda sıcak şey böyle hararetimi kesiyor. Kesinlikle yazın buzlu su hiç asla içmem. Dondurma da çok nadir yerim. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Videomuzu sonlandıralım. Videolarıma gelin arkadaşlar. Sohbete gelin, muhabbete gelin. Ezan okunmaya başladı. Ezan mı? Bir ses mi? Bir ses geliyor dışarıdan ama. İşte böyle arkadaşlar, bakın. 5 çeşidim oldu gene. Gene mutfağım bereket doldu arkadaşlar. Size son halini yemekleri göstereyim şöyle. Semizotu da inanılmaz güzel oldu. Görüntüsünden belli oluyor zaten. Et kavurması desen muhteşem. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü Zeliş'in yemekleri böyle. Şöyle size kuş bakışı mutfağımı gösteriyorum. Yemeklerimin son halini. Aman Allah. En sakındığım da şey, kamera buhardan çok etkileniyor arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Eğer şeyiniz, kameranız kesinlikle buğulu gösteriyorsa bir iki gün mutlaka o bir yerden buhar almıştır diyorum. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın. İzlerken de abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.